En tarifsiz duygulardı bizimkisi. Kitaplara yazılamayacak kadar uzun, şiirlere konu olamayacak kadar duygusal, masallar kadar gerçek ötesi, roman misali heyecanla sürükleyici, martıların kanatları kadar saf ve temiz, gökyüzü kadar büyük ve kocaman, yeryüzü kadar şen ve dopdolu, en tarifsiz duygulardı bizimkisi. Kimsenin anlayamadığı, yaşayamadığı, keşfedilemeyen bir his, tadılmamış bir heyecan ve en tarifsiz duygulardı bizimkisi. Başlayıp hiç bitmeyen duygulardı. Yaşlandıkça çoğalan, anlattıkça bitmeyen en tarifsiz duygulardı bizimkisi. Başlayıp da bitmeyen, yaşandıkça uzayan, bulup da kaybedilmeyen, doğup da hiç sönmeyen en tarifsiz duygudur bizimkisi. Tarifi mümkün olmayan bir aşktır bizimkisi.